Hepinize merhaba. Bugün cümle mi yoksa cümle değil mi? Bugün bunları öğreneceğiz. Kısaca bir hatırlatma yapacağız. Ardından cevaplarımıza geçeceğiz. Ne yapıyoruz? Gözlerimizi dört açıyoruz. Çocuklar, önce cümle neydi? Kısa bir hatırlatma yapalım. Bir duyguyu, bir düşünceyi, bir haberi, bir olayı tam olarak anlatacak. Yani anlam düşüklüğü olmayacak. Kelime veya kelime topluluğuna biz cümle diyoruz. Bakın, olayı tam anlatacak. Buradan yola çıkarak şimdi cümlelerimizi, cümle olanları cümleye, cümle olmayanları cümle değil kısmına götüreceğiz. Doktora gidecekler mi? Evet, burada bir anlam bütünlüğü var. Bu cümlemiz, evet, bu cümledir. Annem kardeşime. Annem kardeşime ne yapmış? Yemek mi yapmış? Ne bileyim, sofra mı hazırlamış? Veya e, sürpriz mi yapmış? Ne yaptığı belli değil. Bakın, cümlede bir anlam bütünlüğü yok. O zaman ne diyorum? Cümle değil. Onu görmeden demiş. Bakın ne yapmış? Burada da bir yine anlam düşüklüğü var. Burada bir olayı belirtmiyor. Bir haberi belirtmiyor. Silgisini buldu. Evet. Aramış, silgisini bulmuş. Burada ne var? Bir olayı tam olarak anlatmış. Her sabah köpeğiyle ne yapmış? Bakın, olayı tam anlatmıyor. Cümle değil. Dedesi yaya kaldırımı. Olayı tam anlatmış mı? Hayır, yarım kalmış. Cümle değil. Arkadaşlarıyla oynamayı sever. Burada ne yapmış? Olayı tam olarak anlatmış. Ne diyoruz? Cümle. Bizimle mi gelecek derken burada ne yapmış? Soru soruyor. Bir olayı tam olarak soruyor. Ne diyorum ben? Cümle diyorum. Halamın balkonunda çiçek. Ne olmuş belli değil ki. Bakın, burada düşünce, bir olay tam olarak anlatılmamış. O zaman ne diyorum? Cümle değil. Devam ediyoruz. Akşam bize misafir gelecek. Bakın, burada bir haberi, bir olayı ne yapmış? Tam olarak anlatmış. Ve ben buna cümle diyorum. Eyvah, kafes açık kalmış. Bakın, burada da yine bir olayı tam olarak anlatmış. Ne diyorum? Cümle diyorum. Devam ediyoruz. Televizyonu yakından izlememelisin. Bakın, burada da bir haber, bir duygu, bir olay anlatılmış tam olarak. Ne diyorum? Cümle diyorum. Yarın erkenden ne yapacağım belli mi? Hayır, belli değil. Ne diyorum? Cümle değil. Devam ediyorum. Parka salı günü. Ne yapacağım? Gideceğim mi? Ne yapacağım? Belli değil. Salı günü parkta ne yapacağım belli değil.
Olay yarım kalmış, düşünce yarım kalmış, cümle değil diyorum. Havalar çok. Ne oldu? Soğudu mu? Sıcak mı? Bilmiyoruz. O zaman ne diyorum? Cümle değil. Kitaplarını masaya ne yapmış? Koymuş mu? Kitaplarını masadan mı almış? Ne olduğu belli değil. Cümlemiz bu cümle değil. Burcu götürdü. Evet. Burada bir olayı tam olarak anlatıyor bu cümlemiz. Ne zaman ayakkabı aldı? İşte dün, bugün, yarın. Bakın burada ne yine? Burada o kelime ve kelime grubu olayı tam olarak anlatıyor. Şimdi testimizle devam edeceğiz çocuklar. Evet sevgili çocuklar, şimdi testle devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi cümledir? A. Biz yarın Ankara'ya. B. Osman kütüphaneye gitti. C. Havalar gittikçe daha çok. Evet. Sorulara geldiğimizde soruyu durdurup, videoyu durdurup cevabını düşünüp ardından siz de cevaplayabilirsiniz. Evet, doğru cevabımız B. Osman kütüphaneye gitti olacak. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki sözcük gruplarından hangisi cümle değildir? A. Aradan birkaç gün geçti. B. Her taraf bembeyaz oldu. C. Yalnız başına. Evet, bir olayı tam olarak belirtmeyecek. Doğru cevabımız yalnız başına olacak. Devam ediyoruz üçüncü sorumuzla. Senin iyi kalpli bir çocuk nokta nokta anladım cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Olduğunu, B. Olmalısın, C. Olursun. Çocuklar ne yapıyoruz? Bunu eğer anlayamazsak eğer buradaki şıkları o nokta nokta olan yere koyabiliriz. Deneyelim. Senin iyi kalpli bir çocuk olduğunu anladım. Evet, bu oldu. Diğerlerini deneyelim. Senin iyi kalpli bir çocuk olmalısın anladım. Bakın burada birazcık böyle değişik bir anlam oluştu. Tam anlam oluşmadı. Senin iyi kalpli bir çocuk olursun anladım. Bakın burada da bir anlam bütünlüğü yok. O zaman bizim doğru cevabımız ne olacak? Senin iyi kalpli bir çocuk olduğunu anladım. Devam edelim diğer sorumuza. İşitilebilir bir ses nokta nokta konuşmalıyız. Tümcesi hangi sözcükle tamamlanmalıdır? İşitilebilir bir ses hızıyla konuşmalıyız. B. İşiti, işitilebilir bir ses tonuyla konuşmalıyız. İşitilebilir bir ses zayıflığı ile. Hangisi olacak çocuklar? İşitilebilir bir ses tonuyla konuşmalıyız. Devam ediyoruz.
Şimdi kelimelerimiz, tümcelerimiz geliyor. Bunlar cümle mi değil mi bir öğrenelim. Arkadaşımla beraber ne yapmış? Bilmiyoruz. Bakın burada bir şey ifade etmemiş. Ne diyorum? Cümle değil. Bu yanlış. Bir sonraki kelime grubumuz geliyor. Ne demiş? Tüm gücümle balonu. Balonu ne yapmış? Bilmiyoruz. Cümle değil. Bir sonraki kelime grubumuz geliyor. Çam ağacı yaprağını ne yapmış? Dökmüş mü? Solmuş mu? Çiçek mi açmış? Evet, cümle değil. Tam bir anlam bütünlüğü yoksa cümle değil. Bir haberi vermiyorsa cümle değil. Düşündüm demiş. Evet, bu doğru. Cümle düşünme olayını gerçekleştirmiş. Devam ediyoruz. Gözlerime inanamadım derken bu da bir cümledir. Bir düşünce ifade ediyor. Devam ediyoruz. En sevdiğim meyve hangisi? Bilmiyoruz. O zaman cümle değil. Burada bir, bir şey belirtmemiş. Yani bir duyguyu, bir ifadeyi söylememiş, bir haberi söylememiş. Uçtum derken evet, uçma olayını gerçekleştirmiş. Bu bir cümledir. Devam ediyoruz. Hayallerime kavuşacağım derken burada da yine bir olayı, duyguyu belirtmiş. Bu da bir cümledir. Doğru. Uçtum derken yine aynı kelime geldi. Evet, bu da bir cümledir. Doğru diyoruz. Düşündüm. Düşünme eylemini gerçekleştirmiş bakın. Bu da bir cümledir. Çocuk Sevgili çocuklar, şunu da unutmuyoruz. Bir cümle dediğimiz o söz grupları eğer cümle ise bunun işte kelime sayısına bakmayın. Anlamına bakın. Kelime bir kelimeden oluşan bir cümle de olabilir. on kelimeden birlikte oluşan bir cümle de olabilir. Önemli olan oradaki bize bir duyguyu, bir haberi, bir olayı bildirebiliyor mu, anlatabiliyor mu, anlam bütünlüğü var mı? Buna bakıyoruz. Bakın yani mesela düşündüm, geldim, gittim, gidiyorum. Bak yazdım, koştum, oynadım. Bakın bunların hepsi birer kelime. Bir kelime ama aynı zamanda hepsi bu bir kelimenin her biri bir cümledir. Çünkü ne? Bir olayı bildiriyor, bir durumu haber veriyor. Buna dikkat ediyoruz. Yani şuna bakmayacağız işte. Aa, bu bir tane kelimeden oluşuyor. O zaman cümle değildir demiyoruz. En sevdiğim meyve demiş. En sevdiğim meyve ne? Bakın cümle değil. Sevgili çocuklar, evet, bütün soruları doğru cevaplayan miniklerimize kocaman alkışı gönderiyorum. Evet, sizleri seviyoruz. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın, bildirimleri açın ve ilk videolardan sizin haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.